E, sizlere yaptığınız hizmetlere e, vefa duygumuzu gösterelim. E, bu arada Sayın Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Burayı bize tahsis etti Sayın Mustafa Başkan'a. Hizmetleri oldu. Burada e, benden büyük olanlarımız biri Fikret abimiz. Yıllarca burada Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bu arada tabii Asım Başkan'a da. Ondan öncesinde de üçüncü katın alınmasını da unuttum Kerim Başkan'a. E, tabii üçüncü kat bize yetmiyordu. Sayın Belediye Başkanımızın, meclis üyelerimizin ve Asım Başkan'ın o zamanki çalışmaları, e, maddi manevi katkılarıyla da yerel yöneticilerimiz, biz dördüncü katı aldık. Çok güzel de oldu. E, bu parti açısından büyük bir hizmet. E, biz bu açıdan çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sağ olsunlar e, bizim bütün etkinliklerimizde ilçeye her türlü kolaylığı gösteriyor Sayın Başkan ve meclis üyelerimiz. E, ben öncelikle kendisine burada e, mevcut başkanımıza plaketini vereceğim ve daha sonra sizlere mevcut başkanımızın takdim etmesini rica edeceğim.
Evet, bendeyiz başkanım.
Efendim öncelikle afiyet olsun. Bornova çok değerli bir örgüte sahip. Bu örgütte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı üç dönem yapmış Sayın Aziz Kocaoğlu var. Ona kocaman bir alkış rica ediyorum efendim. Yine, yine Bornova örgütünde Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Sekreterliğini yapmış İzmir Milletvekilimiz var. Kocaman bir alkış rica ediyorum. Oturduğumuz masada Bornova'da altmış dokuz gün Bornova Belediye Başkanlığı yapmış Sayın Aziz Kocaoğlu'nun dışında altı belediye başkanı olarak sizlere hizmet ettik, etmeye devam edeceğiz. Geçen hafta Sayın Oğuzkan Salıcı, Genel Başkan Yardımcımız İzmir'deydi ve üye sayıları hakkında bize bir istatistik verdi. Ben burada ilçe başkanımıza ve ilçe yönetimine teşekkür ediyorum. on dört bin üyeden on altı bin üyeye çıkan rekor üye yapımı e, konusunda Bornova birinci oldu. Ardından Buca geliyor. İlçe binası konusundan önce il binası çok önemliydi. Sayın Alaaddin Yüksel il başkanı olduğu dönemde il başkanlığı binasına sahip olmuştuk. Şimdi genel merkezimiz Sayın İl Başkanımız Deniz Yücel'in önderliğinde önümüzdeki ay inşallah açılışını yapacağımız büyük bir il binasına kavuşacak. Bunun bir kurumsal bütünlük anlamında tüm ilçelerde devam etmesini arzu ediyoruz. Bulunduğumuz Bornova ilçe binasının üst katını almak bize yetmeyecek. Biz o binanın tamamını istiyoruz. Kadın kollarına bir kat istiyoruz, gençlik kollarına bir kat istiyoruz. Toplantı ve ilçe yönetiminin olduğu o binanın tamamının satın alınması lazım. Sanıyorum ki önümüzdeki günlerde bunu da başaracağız. Ben ilçe yönetimine, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, başımın üstündeki örgüte saygılarımı sunuyorum efendim.
Evet.
Kitapta Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ahde Vefa Kaf Dağı'na çıkmış demiştim. Şimdi o yazı sayfasını yırtıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ahde Vefa başlamıştır diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Fazlasıyla. Belediye başkanlığı kutsal bir görev.
Bir bakın, makas değiştirenler hiçbir istasyonda itibar görmezler. Makas değiştirir mi itibar görmezler. İki, bozulmuş bir kuş yuvasının üstüne hiçbir kuş yuva yapmaz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi hepiniz eminim şu mikrofon elinize geçse e, en az benim kadar heyecanlanırsınız. Gerçekten çok onurlu bir e, an şu an benim için. E, aynı zamanda gurur verici bir an. İki arkadaşım, kardeşim, birisi belediye başkanımız, birisi ilçe başkanımız. Onların elinden böyle bir plaketi almış olmak. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede bu cumhuriyetin kurucusu olan partisi. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserinden bir tanesi. Onu yaşatmak, onun yaşaması, yücelmesi, büyümesi ve ülkeyi yöneten iktidar olması adına e, emek vermiş e, çok değerli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, ilçe yönetimlerimiz, bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri e, e, gerçekten hepimize çok büyük görev düşüyor. Hepinize şükranlarımı sunuyorum.
İnşallah güzel günleri hep birlikte göreceğiz. Yerel yönetimlerde de Sayın Başkanımıza ve meclis üyelerimize de tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Emeği geçen bütün Bornovalı dostlarımıza da saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü partisi ve hiçbir zaman alt kimliğin, mezhebin ve kimlik tartışmalarının girmediği bir parti. Ulu Önderimizin kurduğu bir parti. İlkeleri belli. Ne partiler geldi, ne partiler gitti. Cumhuriyet Halk Partisi dimdik hala ayakta duruyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanlar da maddi manevi hiçbir çıkar beklemeden Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayakta tutup Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneteceği e, ülkemizi hasretle Bekliyoruz. Ve bunun için de hepimiz elimizden gelen çabayı her zaman taşıyabileceğimiz yükün de üstüne çıkarak taşımaya çalışacağız.
Kendime, kendi kendime veremem tabii ki, atlayacağım. Şimdi Sayın Başkan sizi rica ederim. E, belediye başkanlarımıza da siz.
Evet, bendeyiz. Teşekkürler. Bendeyiz. Evet, bendeyiz. Teşekkürler. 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 Bendeyiz başkanım. Bendeyiz lütfen. Teşekkürler.